Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Ve bugün Minecraft'ta ne yapacağız? Bugün Minecraft'ta açıl susam açıl diyerek bir mağara açacağız filan. Mağara videosu olacak bu. Birazcık mağaraya falan girmek zorundayız. Çünkü bize gerçekten birazcık şey lazım. Adı ne onun? Nedir o işte? Elmas falan lazım. Demir falan lazım derken ben de video öncesi birazcık değişiklik yaptım. Lapis buldum. Sonra kızıltaş buldum. Etler falan, çubuk yaptım. Demir topladım. Kömür topladım. Altın topladım. Demir kazma yaptım. Taş kazma falan işte onlar. Böyle bir sürü şey yaptım. Yatağım kırıldı ama tekrar yaptım onu. Yatağım çöpe gitti daha doğrusu. Bence güzel olacak mağara videomuz. Ben bir tane mağara bulup geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Şuraya ışığımızı da koyalım. Şöyle şuradan devam. O elmas mı lan? Dur bekleyin. Bir şeye bakacağım da. Hadi oradan. Kaç tane var orada? Dur bekleyin arkadaşlar. Oraya gitmek istiyorum. Aa! Suya gir, suya gir, suya gir. Kaç tane var burada? Hadi oradan. 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13 şurada, 14 şurada, 15 burada. Hadi oradan ya. Bu arada gerçek Minecraft arkadaşlar. Size söyleyeyim. Da 14 burada, 15 burada. Daha var mı? 16 şurada. Elmas yağmuru anasını satayım.
Kaç tane elmas çıktı lan? 16 tane çıktı. Bence bu kadar yeter. Biz kendimizi öldürelim ya. Hemen ben kendimi öldüreyim. Ve burada doğduk. Evet. Abi bildiğin elmas noktası yani. Abi ne yapalım arkadaşlar ya? Zırh mı çekelim, kılıç mı yapalım bunlarla? Yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Ne olabilir falan ama yapsa bir şey yapmak istiyorum. Full set yapamam herhalde. Full yani full şunlar. Dur. 3 3 daha 6 değil mi? 8 9. Hepsini yapabiliyorum. İsterseniz hemen yapalım o zaman. Şöyle set dizmedim ama bir göğüslük alamasam da şöyle en azından set bir tane setimiz olsun şöyle altın elmas daha doğrusu. Şunları atacağım. Şöyle buraları falan düzenleyeceğim. Onları bir dahaki videonun girişinde yapacağım. Şu demirlerimiz var. Demirleri de pişireceğim. Demirleri pişirdikten sonra da ne yapacağım? Tabii ki de üstüme zırh çekeceğim onlarla. Sadece o kadarını yapmayı planlıyorum. Geri kalanını da zaten elmas bulup tekrar elmaslardan yapmak istiyorum. O kadar yeni bir madene gireceğiz biz de. Sonra girelim isterseniz yani. Neyse bir dahaki videoda ev düşeceğim. Başka yapmamız gereken yok galiba, yemek falan. Bir tane daha maden yaparız. Sonra da değişik farmlar yapmayı planlıyorum. Ne bileyim tarla. Ne bileyim Nether. Nether'da bir Nether portalı açacağım. Nether'ın içinde bir Nether daha portalı açtığımda şey yapacağım arkadaşlar. Bir yere işte şey yapmayı planlıyorum. Böyle Full böyle ne yapacağım biliyor musunuz? Tarla, ne bileyim böyle villa park yeri, otopark, heykeller, bir sürü yapılar yapacağım. Ve orayı da Alerk şehir yapacağım. Bence güzel olur. Hemen setimizi billerden set set set. Uyumaya başlayalım hemen. Uyu uyu uyu. Direkt uyu uyu. Daha uyumuyor tamam. Ha tamam, o ayakkabıya gerek yok. Uyuyalım. Steve'in de gövdesi mavi ya, tişörtü işte. O yüzden elmas sanıyorum.